Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Bartu sana bir şey göstereyim mi?
Şeyde demedim.
Bana bakar mısın?
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bartu. Bartu tamam gel gel. Bartu sana bir şeyler vereceğim. Ne envanteri dolu. Bu ne?
Teşekkürler. <laughs> Rüzgar sen bunları nereden buldun?
Bartu bunları... Bartu kendimi kazdım. Bartu bak şimdi.
Ya Rüzgar bütün netherite'ları sen yaptın ama ya. Bana da birazcık netherite bulur musun? Böyle
Heh, Bartu şimdi gel. Sana da hemen birazcık netherite bulacağım.
Rüzgar ben hiç elmaslarımı harcamayacağım.
Dur bekle.
<laughs> Bol bol kullanmayacağım. Elmas set yapmaya bile gerek.
Bartu. Bartu sen nasıl istiyorsan kullanabilirsin.
Gel ben ne set yapacağım onu nalbant masasında da şey yapacağım.
Gel Bartu.
Netherite'e çevireceğim.
Bartu şimdi gel bak. Gel birazcık maden yapalım. Elmas kazalım mı? Altın da lazım çünkü.
Yok Rüzgar ya bol bol elmasımız var zaten. Bende de yedek var.
Bartu bir yandan altın da lazım.
Ama altın kasalım. İşte iyi olur.
Gel. Bak bak altın. Bartu bende koku reseptörleri var gel. <laughs> Set yapıyor. Oh. Maşallah maşallah.
<laughs> Envanter dolu.
Maşallah.
Envanter dolu. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum.
Maşallah maşallah.
Rüzgar yemekler nerede? Şurada değil mi?
Yemekler mi?
Yemekleri ben şuraya
Evet yemekleri buraya koyuyoruz. <laughs> Ya niye ki?
yemekleri.
Bartu. Burada ne ara iki tane oldu inek?
Hı.
Rastgele doğdu. Bak Bartu hadi gel birazcık altın bulalım.
Rüzgar ben çok yavaşım.
Bartu bir saniye. Bak Bartu ben bir night vision alıyorum. Bartu ufaktan dur. Ah, gel. Al Bartu koku alıyorum bak. Hazır mısın? Tahmin ediyorum altımızda ne var? Edeyim mi? Altımızda ne olduğunu. Bak şu an altımızda demir çıkacak bence. Kaz, kaz aşağı. Ya Bartu.
<laughs> Yanlışlıkla düştüm. <laughs>
Of. Bartu dur. TP Aykut Sönmez. Var.
Rüzgar tamam gel. Hadi gel altımızda ne olacak?
Heh, tamam. Lan yanlışlıkla düştüm. Dur bir saniye ben çıkarım.
Ya Rüzgar ya.
Tamam ben çıkacağım okey.
Rüzgar sen de oraya geçtin.
Bartu suyum var. <laughs> Tamam çıktım. Bartu kaz aşağına. Oha demir çıktı.
Oha! <laughs> Ya oğlum ya, adamın şansına bak. Bakalım bir dahakinde ne çıkacak?
Dur Bartu hemen tahmin edeyim.
Aa, benim envanter dolu.
Bartu buradan aşağı kazdığımızda bak Bartu sallıyorum tamam mı?
Sen demirleri topla.
Bence buradan aşağı kazdığımızda bence redstone çıkacak.
Altın çıkacak.
Hayır bence redstone. Bu da çıkarsa artık hani herhalde dur.
Aa bak maden bulduk. Aşağımızda tahmin ediyorum altın çıkacak.
Hayır ben etmiyorum. Bence redstone. Bartu oradan inme. Bartu oradan inme. Benim olduğum yerden in. Bak hazır mı? Bartu gerçi aşağı in. Görürsünüz zaten bence. Ne?
Oha lan.
Redstone. Oh yeah.
Bakalım şimdi altımızda altın olacak.
Bartu dur.
Aa.
Bartu olmayacak. Bartu altımızda bedrock'a gidiyoruz Bartu bence.
Altın.
Hiç hiç deneme bence. Bartu bunu yaparken 1,5 elmas kazma kırdım. Bartu sağına kaz, altın çıkacak. Bence. Dur dur bir saniye ben kazayım şuradan. Dur Bartu iniyorum. Flashlayamadım. Bak Bartu dur. Birazcık daha sağına bak şimdi. Bak bence burada altın çıkacak.
Hile.
<laughs> Ne? Bartu.
Hile ya.
Çok şanslıyım. Bartu atlama. Bartu çok şanslıyım. Bak içinde bir daha deneyeceğim bakalım elmas.
Bak solumda redstone olacak. Bak solumda redstone.
Bartu.
Bir in.
Wow.
Solumda redstone çıkacak bak izle. Böyle full sola kazıyorum. Yan redstone çıkacak.
Bartu çıkacak. İzle bak. İzle çıkıyor. Bak çıkacak çıkacak. İzle bak çıkacak. Ne bu yüzde bak %100. Bak kazayım mı? Bak bak nasıl çıkıyor izle. Bak %1 milyar çıkacak.
Ne dedim? Redstone çıkacak demedim mi? <laughs>
Bartu gel gel geri dönelim şuradan.
Nerede elmas olacak bak. Birazcık daha ileri aşağıya git.
Bartu tahmin ediyorum.
Elmas nerede olacak? Tahmin et.
Bak Bartu dur, tahmin ediyorum. Bartu pro tahminci Rüzgar bak gel. Bak buradan gidelim. Şurada redstone'u kazmaya hiç gücüm yok. Gel bu tarafa doğru gidelim. Gel şuradan kazalım. <laughs> Bartu sana şehir açıyorum.
Hazırım.
Ya hayır ya.
<laughs>
Hile açmış. Hayır saymam.
O orada demir kanalı var ne? Bunu ilk defa görüyorum.
Ya Rüzgar kapat hadi ya. Hayır.
Heh.
Rüzgar dostluk sende
Bartu sana bir şey diyeceğim. Bartu video çekiyordum.
Ciddi misin?
<laughs> Evet. Oh düştüm. Önümü göremiyorum ki.
Ya Rüzgar troll veriyormuşsun ya. Ya Rüzgar o netherite'ları çıkart yak. Yak bir şey yap. Yok et.
Neden ki? <laughs> Bartu nasıl yakayım?
Onlar sayılmıyor. Neden? Çünkü kaplumbağa deden.
Bruh. Bruh. Bruh.